Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle birlikte Laravel'in Query Builder'ında bulunan e, order by yani ordering metotlarına bakacağız. Şimdi öncelikle hemen e, order by nasıl kullanılıyor, bundan bahsedelim. Şimdi e, tablolarımı göstereyim. Öncelikle bu derste bu tabloyu kullanacağımız için bunu göstereyim size. Şimdi isim, fiyat isminde iki tane kolon oluşturdum. Bir, bir user I D adında bir kolonum var. User I D kolonum hangi kullanıcıya ait olduğunu, isim ve diğerlerini zaten Türkçe yazdım rahat anlaşılsın diye. E, created at ve updated at de created at işte oluşturma tarihini tutuyor. Updated at de ne zaman güncellendiğini tutuyor. Şimdi burada e, order işlemleri yapacağımız için ben buraya yüz bir tane fake veri ekledim. Oluştururum ya doğrusu. Burada hemen fiyat üzerinden bir order işlemi yapalım. Yani bir sıralama işlemi yapalım ve görelim. Şimdi ne diyelim? Kitapları diyelim. <coughs> Hemen bir data değişkeni oluşturdum. Table kitaplar. Şimdi ne diyecektik? Kitapları e, fiyatlarına göre sıralayacağız. Önce bir fiyata göre, yani ascending olarak, yani küçükten büyüğe doğru sıralamayı görelim. Order by fiyat e, get dedim. Dump and die dediğimde bana şunu vermesi lazım. Select yıldız from kitaplar, order by fiyat ascending, yani A S C. Çünkü order by metodum, bakın burada da gördüğü gibi gördüğünüz gibi e, ilk parametresi kolonun adını alıyor. İkinci parametresi sıralama tipi ama ikinci parametresinin varsayılan değeri ascending. Şimdi verilerimi istediğimde, dumpladığımda daha doğrusu, e, küçükten büyüğe doğru sıraladığını görüyorum. İkinci parametreye desc yazarsam, yani descending verirsem, yenilediğimde de büyükten küçüğe doğru sıraladığını görebiliyorum. Şimdi bunun kullanımı bu şekilde. Eğer birden fazla sıralama isterseniz de işte gene yan yana order by işte created at ascending dediniz diyelim. Burada şöyle yapalım, hatta to S Q L diyelim. S Q L'ini alalım. Gördüğünüz üzere birden fazla order by'ı ekledi.
Şimdi bu zaten e, basic olarak kullanımı bu. E, bunun haricinde şöyle iki metodum daha var. Latest ve oldest. Şimdi oldest dediğimiz nedir? İşte en eski eklenen, yani ilk oluşturulan. Yani bu da nedir? Order by ascending aslında diyor. Şimdi bir kullanımını görelim. Detayını vereceğim. Şimdi latest dediğimde bu şu demek. Bu bir scope aslında. Bu scope şu işi yapıyor. E, herhangi bir parametre vermediğiniz takdirde created at kolonunu baz alarak, yani o kolonu baz alarak diyor ki bana son eklenen ürünleri getir. Yani veya kitapları getir diyebiliriz burada. Yani order by created at e, descending yapıyor burada. Şimdi hemen yenilediğimizde aslında bunu direkt S Q L olarak alsak daha anlaşılır olabilir. Evet. Bakın, parametre vermediğim için burada created at olarak e, kolonumu aldı. İşte tabii created at'i o yüzden oluşturdum ben veri tabanımda ki bu detayı görmeniz için. Şimdi buraya eğer ki işte fiyat verdiniz diyelim. Bakın, gördüğünüz gibi fiyatı descending ile sıraladı. Bir de oldest var. Oldest. Bu da descending yerine ascending yapıyor. Tek detayları bu. Ee, eğer ki derseniz ki ya tamam, iyi hoş, bunlar var. Bunlar basit. Ee, ben bir de e, random bir veri almak istiyorum. Yani rastgele sıralasın bana. Ben bunu istemiyorum. Bana rastgele sıralasın. Onun için in random order diyoruz arkadaşlar. In random order dediğinizde size order by rand kullanarak bunu verecek. Bakın, yenilediğimde gördüğünüz üzere order by rand'ı kullandı. Hemen get diyelim. Bakalım rastgele mi sıralandı? Gördüğünüz üzere I D'lerinden zaten anlaşılıyor herhangi bir e, yere sıralanmadığını. Evet, rastgele sıralandığını buradan görebiliyorum. Şimdi bir de şu var. Örneğin bir e, sorgu yazıyorsunuz. Sonuç olarak bu Query Builder'da bir get atmadığınız sürece size bir obje geri dönüyor. Nasıl? Hemen onu da göstereyim. Şöyle şimdi D B table dediniz. İşte kitaplar. Burada da bir işte order by fiyat dediniz. İşte descending dediniz. Şimdi ben bunu dump ettiğimde bakalım bize ne dönüyor geri. Bakın, bir builder objesi dönüyor bana. Burada işte order'ları tutuyor. İşte bir takım binding'ler from detaylar burada. Builder'da o oluşturduğunuz sorgunun e, detayları burada duruyor. Şimdi diyelim ki bir koşulum var. İşte if koşul girmeyeceğim buraya da. Direkt koşulu doğru kabul edeceğim. İşte query e, fiyatı değiştirmek yerine değil de işte bir koşulum var. Bu koşulda da e, ben created at'e göre sorgulamam lazım. Ama buradaki e, fiyatı da e, karıştırmamam gerekiyor. Yani order by'ı, yani fiyatı kaldırmam gerekiyor. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Onu sizlere göstereceğim. Şimdi query e, şöyle ayrı yazayım onu da. Yani normalde iç içe yazacaktım ama kafanız karışmasın. Query reorder dediğinizde, hatta şu latest'i eklemeyelim. <clears throat> Bu query'nin bir ne olduğuna bakalım önce. E, die and debug dedik. To S Q L yaptığımda bakın, gördüğünüz üzere herhangi bir e, order çıkmadı. Bakın, açıklama satırını aldığımda gördüğünüz gibi order by geldi. Ama reorder kullandığım zaman ben query'mde buradaki e, order by deyimlerimi e, sistem otomatikman siliyor. <clears throat> Tabii bunun yerine e, şunu da yapabilirsiniz. Atıyorum, silmek yerine, yani buraya parametre vermediniz ya reorder'a. Bunu silmek yerine değiştirmek istiyorsunuz. Yani yeni bir e, order vermek istiyorsunuz diyelim. Aynı reorder da aslında order by ile aynı arkadaşlar. Order by'ın aynı şeyini kullanıyor ama reorder dediğinizde tabi herhangi bir parametre vermediğinizde bütün e, order verilerini kaldırıyor. <clears throat> İsterseniz e, bu reorder'ın içerisinde işte dediniz ki fiyat ascending. Tabi bunu şöyle de <laughs> değiştir, yani şu an değiştiriyoruz bunu burada. Yani burada verdik. Reorder'da e, order dataları kaldırıldı ve içerisine vermiş olduğum parametrelerle de yeni bir order oluşuyor. Bakın, gördüğünüz üzere yenilediğimde yeni bir order oluştu.
Peki ben bunu order by dersem fiyat ascending olacak mıydı? Olmayacaktı. Hem descending kaldı hem ascending. Buna dikkat edelim. Şimdi reorder dedim. E tamam, ben bunu illa bunun içinde mi vermek zorundayım? Hayır. Abi query query order by fiyat ascending. Bu şekilde de ben yeni bir order e, query'me verebilirim. E, bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. E, orderları kaldırmayı, order vermeyi, işte bunların kullanım şekillerini, tarzlarına bakmaya çalıştık. Umarım aklınıza takılan bir yer olursa çekinmeden sorarsınız arkadaşlar. E, seve seve yanıt veririm. E, umarım yani kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.